Bu doğru mu bu haber?
Doğru.
Ne oldu?
Ne doğru mu?
Ee, Sözcü'nün haberi, bir Fatma Girik hayatını kaybetti diye bir
Mesaj mı geldi?
Ay yapma.
haber.
Sözcünün ise yani gazete haberi sonuçta.
Evet. Ee,
Daha bir hafta önce konuştum.
Doğru olma ihtimali vardır.
bir şey söyleyeceğim, ben bakıyorum.
Hastaydı.
Bir, bir medya tavada var, orada var. Ee, umarım doğru değildir.
Ay ay.
Fa, e, Fatma Girik hayatını kaybetti haberleri var ama bunu bir doğruluğunu teyit
Ay çok üzülürüm.
Teyit, teyit edebilirsek.
edelim.
Bir hafta önce konuştum.
Ay, gerçekten mi?
Konuştun mu?
Babamın çok yakın arkadaşıydı, annemin falan hep beraber.
Ya.
Ben hastayım diye çok üzülmüş. Doğru, kendine iyi bakacaksın dedi. Çağırdı beni, eve gidemedim bu hafta, böyle bir şey olduysa çok üzülürüm yani. <gasps>
Evet, şu anda bu haberi görüyorum önümde. İzleyici de şu an tabii biz bakamıyoruz. Rejiden bir baksınlar.
Ah canım, ah canım, ah canım.
Evet, yazabilirler.
Ee, onlar da araştırıyorlar. Çünkü o kadar böyle kirli bilgiler oluyor ki e, maalesef
Evet, bir de böyle bir şeyler de var ya, işte öldü bilmem ne, sonra öyle bir şey olmadığı çıkıyor ama e, son zamanlarını zor geçiriyordu.
e, çok zordu. Evet, hatta bak yaşamını yitirdi diye haber var.
Aynen. Değil mi?
Ama bu bazen yazıyor, benim için bile yazdılar yani. O yüzden bir bunu tam bir net emin olalım inşallah.
Maalesef. Ee, üç dakika önce haber girdi. Muğla'nın Bodrum ilçesinde yaşayan ve yaklaşık altı ay önce tedavi gören İstanbul'a tedavi görmek için İstanbul'a giden ünlü yıldız Fatma Girik bu sabah saatlerinde tedavi gördüğü hastanenin yoğun bakımında yaşamını yitirdi diyor Sözcü'nün haberi.
Ay ya. Ah canım ya.
Ee, şimdi yoğun bakımda yaşam yitirme e, haberi biraz tabii gerçek gibi geliyor insana.
Evet.
Ay çok üzüldüm. Vallahi çok üzüldüm.
Vallahi ben de çok üzüldüm ya.
Ay canım ya. Ay vallahi Allah rahmet eylesin.
Aa, evet, eğer öyleyse Allah rahmet eylesin.
Öyleyse canım, mekanı cennet olsun. Mavi boncuğumuz gitti yani.
Çok üzücü ya vallahi.
Çok değerli bir kadındı. Çok çok sağlam kadındı.
Sağlam kadındı.
Fato derlerdi ya, erkek Fato ona. Hani babam falan Fato, Fato derlerdi. Bir arada bir ara büyük programlar yaptı. İnsanların yardımına koştu falan.
Söz Fato'da.
Ee, şeyde de yani tiplemelerinde de
Girdi mi? Herkes girmeye başlamış haberi.
evet çok üzgünüz. Gerçekten Türk sineması bir yıldızını daha kaybetti.
Gerçekten bu çok üzücü ya.
Dört yoncanın.
Evet.
Bir tanesi daha.
Ee,
Ay canım benim yani. Vallahi çok üzüldüm. Şu anda gidemediğime çok üzüldüm.
Vallahi ben çok üzüldüm ya.
Çok üzüldüm yani. İşte bazı şeyleri ertelememek lazımmış ya, hayatta ertelememek lazım yani. Memduh Ün'le e, çok uzun yıllar e, beraberdi.
evet.
E, çok büyük aşk yaşadılar. Sonra onu kaybetti. Değil mi? Memduh Ün vefat etti.
Evet ama öldüğü güne kadar e, hastaneden ve yanı başından hiç ayrılmadı. Çok vefalı, çok inanılmaz bir hayat arkadaşlığı.
Ya tabii başka bir, ama zaten başka bir kadındı. Duruşuyla, sağlamlığıyla işte konuşuyoruz ya.
İnanmadım biliyor musun? Çıkana kadar inanmadım da habere. Maalesef bu haber doğru çıktı şimdi.
Evet.
Ee, bir toparlayalım mı?
Ay çok üzüldüm. Evet.
Bir gidelim tabii, hayat devam ediyor. Allah'tan rahmet diliyoruz mavi boncuğumuza.
Evet, başımız sağ olsun.
Fatih Ürek birazdan bizlerle olacak.
Mekanı cennet olsun. Evet.
Fatih gelsin de bizim bir
<clears throat>
Evet Fatih, aynen.
havamız değişsin. Buyurun.